Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat. Düşünce ve Hayatta Kur'an-ı Kerim.
Efendim Vav Radyo'dan Düşünce ve Hayat programından hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Programımızın ikinci kısmında Kur'an-ı Kerim'den daha önce Câsiye Suresini bir başlamıştık. Şimdi bu kaldığımız yerden devam edelim. En son şu ayet-i kerimeyi okumuştuk ve ben bu fikriyattaki yazılarımda bu ayet-i kerime üzerinde de yazmıştım. Tilke ayetullahi netluha aleyke bil hakkı fe bi eyyi hadisin ba'dallahi ev ayatihi yu'minun. İşte bunlar Allah'ın ayetleridir. Onları size hakikatle okuyoruz, tilavet ediyoruz. Bundan sonra, yani Allah'tan sonra hangi hadisi ve hangi sözü ya da ayetlerine iman edecekler? Yani ba'dallahi, yani Allah'ın bildirmesinden, yani Allah tüm bunları bildirdikten sonra hangi ayetlere iman edeceksiniz demiştik. Ondan sonra da veylün likulli effâkin esim. Her günahkar iftiracıya yazıklar olsun diye söylemiştik. Yani bunu böyle okumuştuk. Bu ayet-i kerimeyi, yani günahkar, daha doğrusu iftiracı ayet-i kerimesini biraz böyle hani bizim İslam düşünce geleneğinin yani kavramlarını, yaklaşımlarını da dikkate alarak, yorumlarını dikkate alarak dünyayı bir ayet olarak okumayan akıl olarak yorumlamıştık. Yani dünyayı bir ayet olarak, ya hayatı, hadiseleri bir ayet olarak okuyamayan akıl aslında bir tür iftiracı olmuş oluyor. Yani böyle değerlendiriliyor bir bakıma. Dolayısıyla böyle yorumlamıştık. Yani fikriyattaki yazının ana fikri buydu. Burada kalmıştık. Şimdi kimmiş bu? Yani dolayısıyla ben hani orada söylediklerimi bu ayet-i kerimenin bir yorum olarak düşünüyorum. Yani burada hani mikro makro ölçekte bunu düşünmek lazım. Yani mikro bir günlük hayat içerisinde yani iftiracı nedir? Yani olmayan bir vasfı birisine izafe eden, yani kötü bir vasfı birisine izafe eden. Ama makro vasıf nedir? Makro olarak yani dünyanın vasfı aslında ayet iken dünyayı ayet olarak yorumlamak yerine başka türlü düşünen herkes aslında bir tür iftiracıdır demiş idik. Şimdi devam edelim buradan. Bu iftiracılar yesme'u ayatillahi tutla aleyhi sümme yusirru müstekbiren kenlem yesma'ha febeşşirhu be'azabin elim. Şimdi bu kişi Allah'ın ayetlerinin kendisine okunduğunu işitir. Tutla aleyhi. Şimdi nerede okunuyor? Normalde hani literal olarak baksak işte diyelim ki biz burada ayet-i kerimeyi okuyoruz, insan dinliyor diyelim ki, veya işte birisi okuyor biz dinliyoruz, ya da peygamber okuyor, sahabe insanlar dinliyor vesaire, böyle düşünülebilir. Ve bu durumda yani aslında şey Kur'an-ı Kerim, yani ayet daha çok şey anlamına gelir. Yani yani Kur'an-ı Kerim'deki ayet-i kerimenin okunması, tilavet bu anlama gelir filan. Halbuki biz bunu biraz daha genişleterek aslında ayetler tilavet ediliyor. Yani yani zihnimiz eğer dinlemeye hazırsa ayetler tilavet ediliyor ve bütün varoluşun, bütün hikayenin aslında bir ayet olduğu bize söyleniyor.
Ee, şimdi bunu ayetler okunuyor, tilavet ediliyor. Şimdi bazen böyle hani tilavet kelimesi üzerine çok ince yorumlar yapılır. Yani çok üzerine durulur. Mümkündür. Ee, yani tilavet ikradan, yani kıraattan biraz daha farklı bir okuma biçimi gibi mütalaa ediliyor. Mümkün yani hani bunun böyle yorumlanması mümkün ama netice itibariyle yani benim en azından şu anki yani dikkatim o yani tilavet kelimesinde değil. Ama e, yani Allah'ın ayetlerini işitir, yani bu iftiracı dendiğinde yani illa hani Kur'an-ı Kerim olmayabilir. Daha geniş anlamda ayetleri dinler. Yani e, kendisi yani Allah'la irtibat kurabilecek birçok hadiseye şahitlik eder ama sanki bunları hiç işitmemiş gibi müstekbir bir şekilde, yani kibirli bir şekilde kaçınır veya ısrar eder. Yani hayır bu böyle değil diye ısrar eder. Şimdi müstekbir nedir? Yani normalde hani böyle kibirli falan diyoruz ama aslında müstekbir kibirli gerçek bir kibir değildir. Yani istikbar insan için gerçek bir kibir değildir. Örtmek istediğimiz bir zaafın üzerindeki örtülerden bir tanesidir. Yani kibiri böyle düşünmek lazım. Çünkü insan özünde kibirli olamayacağını bilir. Yani zayıfız zaten, aciziz filan, bunları bilir. Dolayısıyla yani bu kibirli kelimesi benim kanaatime göre gerçek anlamda bir kibir değil ve gerçek anlamda kibir insana yasaklanmamıştır aslında. Peki ne olmuştur? E, gerçek anlamda korku yaşarken insan sanki üzerine bir şey örterek e, bir bakıma böyle bir çarpık bir şey, yani tahrif yapmıştır yani. Şey böyle. Kenlem yesma'ha, sanki onu hiç işitmemiş. Yani bunlar ona okunmuyormuş gibi böyle hareket eder. Febeşşirhu bi azabin elim. Böyle bir adamı acı bir azapla müjdelemek lazım. Yani acı bir azap çekecek. Ee, bu ifadeyi böyle zaman zaman hani müsbet manada yorumlarım. Yani, yani çünkü azap, elim, yani acı azap falan hani tabirin her ne kadar korkutucu olsa bile müjdeleme kelimesi geçtiğine göre yani netice itibariyle bu kelime bir müsbet bir mana içeriyor. Dolayısıyla şimdi belki de mesela buradan febeşşirhu bi azabin elim, yani acı bir azapla onu müjdele, belki başka türlü de düşünülebilir yani ama şimdilik üzerine durmayalım. Ve iza alime min ayatina şey'en ittehazaha huzuva. Ee, bizim ayetlerimizden bir takım şeyler öğrendiğinde onları alay konusu haline getirir. İttehazuha huzuva. Yani bu ayetlerle alay eder, onları alay konusu edinir. İttehazuha huzuva. Şimdi bu hüzuva kelimesi, yani hani alay edinmek, e, bu konu kibirle biraz ilişkili aslında. Fakat şöyle bir ilişki var burada. Yani kibirli olduğu için, yani bir adam hani büyük olduğu için birisini alay konusu olarak görmüyor aslında. Kendisi ne diyelim zayıf, kendinden korkan bir adam olduğu için İrtibat kurmuyor ve onu o kendi içinde sakladığı hal gibi değersiz görüyor. Yani aslında küçümsemek insanın kendi kaçındığı ahvalini görmesiyle ilgili bir şeydir. Yani küçümsemek ya da kaçmak insanın kendisiyle ilgili bir durumdur. Bunu şunun için söylüyorum. Şimdi bir ayet-i kerimeyi anlarken, bir ayet-i kerimeyi yorumlarken e, genel ilkelerle çelişecek yorum yapmamak lazım. Yani genel ilkelerimiz nelerdir? Şimdi burada normalde hani böyle literal olarak hani baktığınızda e, tabii bu kelimeler geçiyor olabilir ama literal e, ama genel ilkelerimiz nelerdir? Genel ilkelerimiz esas itibariyle insanın zayıflığı üzerine kuruludur. Şimdi insan zayıf olduğuna göre yani bir insanın bu zayıflığını aşarak kibirlenmesi, bu zayıflığını aşarak büyüklenmesi söz konusu değil. Sadece insan kendinden kaçak yaşar. Yani kibir aslında kaçaklıkta ortaya çıkmış olan bir örtüdür. Yani bir örtünmedir. Yani yoksa yani bir insan kendini büyük sayarak kibirlenmez veya büyük olduğuna gerçekten, yani biz herhangi bir kibirliğe mesela, yani sen gerçekten kibirli misin desek buna inanmaz yani. Çünkü neden? İnsan hani içine baktığında, yani insan kendine baktığında kibirlenebilecek bir şey olmadığını görür. Yani bu açıdan şimdi ben bu ilkelerle çelişecek hani yorumlardan kaçınmamız gerektiğini düşünüyorum. Şey böyle. Şimdi bunları alay konusu edinirler. Ulaike lehum azabun muhin. Şimdi bunlar için böyle hani hakikaten şey yapacak bir azap vardır. Yani onları alçaltacak, yani böyle hor, hakir düşürecek bir azap vardır e, filan. Şimdi iki kere tekrar etmiş oldu. Yani yukarıda febeşşiru bi azabin elim dedi. Burada onlar için böyle bir azap vardır dedi. Devam ediyor aslında. Ve min veraihim cehennem. Yani üstelik bir de arkalarından onları kuşat, yani bir azap var, bir de yetmiyor, bir de böyle cehennem geliyor, onları kuşatıyor. Yani yani bayağı büyük bir şey. Ve la yuni anhum ma kesebu şey'en ve la mettehazu min dunillahi evliya ve lehum azabun azim. Üç oldu bu. İki dedik. Cehennem üç, bu dört oldu. Yani bayağı şiddet bir yani ifade. Ondan sonra şimdi diyor ki yaptıkları şeyler, yani işleri, yani amelleri vesaire onlara bir fayda sağlamaz. Yani diyelim ki iyi işler yapmışlar, böyle güzel işler e, yapmışlar. Yani bu onlara bir fayda sağlamaz yani e, şey'en. وَلَا مَا اتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ اَوْلِيَا. Ya da mesela Allah'ın dışında edindikleri bir takım dostlar onlara bir fayda sağlamaz. Yani yani şeytanlar, cinler işte veya kendileri vesaire. Yani çünkü neden? Yani hiç kimsenin Allah karşısında bir gücü yok. Yani hiçbir kimsenin Allah karşısında bir iktidarı yok. Dolayısıyla yani hiç kimse bir şey yapamaz yani. Hani böyle bir hani insanı kurtaracak bir şey yapamaz yani. وَلَهُمْ azabun azim. Burada tekrar azabın büyüklüğünü zikretmiş oldu. Böylece dört tane azap kelimesi geldi. Haza huda Lezîne keferû bi âyâti rabbihim lehum azâbun min ricsin elîm. Yani hep böyle devam ediyor tabii, çok şiddet ayet-i kerimeler. Şimdi bu doğru yoldur. Yani doğru yol olan nedir? Mesela hüda işte diyelim ki vahiy ise, yani Kur'an-ı Kerim doğru kaynak burasıdır. Yani bilgi budur. Ee, ya da mesela bir önceki ayet-i kerimeye matufen söylüyorsa o zaman şu anlama gelir. Yani doğru olan, doğru bilgi kimsenin Allah'a karşı insana bir yardım edemeyeceğidir. Ya da yani insanın hani işte dost edinmesi, arkadaş, güç, kuvvet devşirmesi, çoluk çocuk vesaire filan bunun insana fayda vermeyeceğidir. Yani buradan bir netice çıkmaz. Dolayısıyla şimdi doğru bilgi bu. Yani hüda, hidayet bu. Peki o zaman şimdi yani bu bilgiye uyan kişi doğru yola girer. Yani Kur'an-ı Kerim'in yoluna girmiş olur diyor. Ama وَالَّذِينَ كَفَرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ. Şimdi dikkat ederseniz şimdi başından beri hep böyle ayet ve ayetlerin küfranı, yani örtülmesiyle ilgili konuştuk. Burada yine aynı noktaya geldik. Rablerinin ayetlerini örtenler. Fakat benim işte yani bu İbn Arabi'den öğrendiğimiz yorum yönteminde burada yine dikkatimizi çekmesi gereken bir konu ortaya çıkıyor. Rablerinin diyor. Dolayısıyla şimdi yani bir yumuşaklık kuruyor. Yani yani o sizin Rabbiniz, yani o sizin yani en yakınınız, sahibiniz, efendiniz, yani hep sizin hayrınızı düşünen, iyiliğinizi düşünen vesaire gibi yakınlık kurmuş oluyor. Yani dolayısıyla şimdi hani Rabbinizin ayetlerini, onun için mesela burada hani en yakın ilişkiyi kurarak aslında bir tür şedidin içerisinde ya da tehdidin içerisinde bir lütuf ya da bir rahmet e, göstermiş oluyor. Yani bu da önemli. Onun için mesela hani e, celalin iç, yani e, şiddetin içerisindeki cemal nedir? O budur. Rableri kelimesinin burada geçmiş e, olmasıdır diyelim. Allahu lezi sakhara lekumul bahra. Şimdi burada tabii şey değişiyor. Yani kimdir o Rabbimiz, kimdir? O Rabbimiz bir defa Allah'tır. Yani Allah olandır. Yani onu tavsif ediyor, onu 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 niteliyor. O Allah ki yani böyle şimdi Rab'de yakınlık var, Allah'ta cemal, celale çıktık ki esas celal Allah'tır ve lafzayı celaldir. Yani lafzayı celale çıkmış olduk. Allahu lezi sakhara lekumul bahra litecriyel fulke fihi bi emrihi ve litebtevu min fadlihi ve leallekum teşkurun. Şimdi normalde mesela şimdi bazen hani düşünüyorum, Arap toplumu için bu e, deniz çok büyük bir nimet değildir. Çünkü neden? Arap toplumu zaten denizin uzağında yaşıyor. Yani denizin bu doğrudan nimetlerini, lütuflarını vesaire görmüyor. Yani bu bakımdan şimdi Arap toplumu bir deniz toplumu değil. Ama Cenab-ı Hak şimdi Kur'an-ı Kerim tabii evrensel. Yani sadece insanlara kendi faydaları, kendi yararları cihetinden meseleye bakmıyor. Daha doğrusu yani ayetleri böyle vaz etmiyor.
Bütün insanlar için faydalı olan, bütün insanlar için geçerli olan şeylerden söz ediyor. Onun için şimdi diyor ki وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِنْهُ. Şimdi o Allah, yukarıya tekrar okuyayım affedersiniz. Allahu lezi sahhara lekumul bahra litecriyel fulke fihi bi emrihi. O Allah denizleri size amade kılandır. Yani boyun eğdiren. Bu tabii çok önemli bir konudur. Çünkü neden? Bütün bunlar, yani göklerin, yerin vesairenin her şeyin mesela insana amade kılınması esas itibariyle meleklerin insana secde etmesinin bir devamıdır. Yani dolayısıyla Allah bize melekleri secde ettirince aynı zamanda işte gökler secde etti. Daha doğrusu gökler boyun eğdi, yeryüzü boyun eğdi, denizler. Yani bir bakıma aslında insan kozalitenin üstünde yaratılmış oldu. Yani kozalitenin daha üzerinde yaratılmış oldu. Böyle bir noktaya yani çıkmış olduk. Yani şeyin amacı bu aslında. Yani meleklere secde ettirmenin anlamı bu. Melekler secde etti. Yani aslında gökyüzü, yeryüzü ve yeryüzünde bulunan her şey insana amade kılındı, müsahhar kılındı. Bu bu anlama geliyor. Onun için şimdi bu ayet-i kerimeyi biz normalde şeyin bir devamı olarak düşünmeliyiz. Allah Adem'e melekleri secde ettirdi. Bu ayetin bir devamı olarak bu ayet-i kerimeye bakmamız lazım. Nitekim daha sonra mesela Yusuf suresinde söz ederken orada mesela gökyüzü ve gökyüzündeki işte ışık, işte yıldızlar, ay vesaire filan, onlar da mesela e, Yusuf'a secde ediyorlar. Yani e, Yusuf peygambere secde ediyorlar. Şimdi biz o ayet-i kerimeyi de yorumlarken yani dedik diye şöyle düşündük. Yani burada kastedilen şey aslında varlıkların, nedenselliğin Adem'e boyun eğmesidir. Halbuki pagan dinleri, pagan toplumları bunun zıddını düşünerek insanın aslında o nedenselliğe boyun eğmesi gerektiğini düşünmüş. Buna bağlı olarak insanın bu nedenleri temsil eden varlıklara, yani tanrılara ibadet etmesi gerektiği düşünülmüş ve böylece paganizm, paganlık ortaya çıkmıştır. Şimdi Müslümanlık paganlığı reddederek aslında sadece paganlığı reddetmiş ya da sadece tevhidi savunmuş değil. Bunun neticesi olmak üzere, yani evet şeyi savunmuş, bu doğru. Fakat bunun neticesi olmak üzere aynı zamanda Müslümanlık kişinin yücelmesini savunmuştur. Yani insanın yücelmesini savunmuştur ve insan bu sayede terakki ederek, insan yücelerek yüksek mertebelere çıkar. Yani insanın temel şeyi bu. Daha doğrusu olduğu mertebeye çıkar. Bu yönüyle mesela Allah'a imanı savunmak ya da tevhide imanı savunmak aslında esas itibariyle insanın yüceliğine inanmayı savunmak demektir. Yani insanın büyük bir varlık olduğuna, insanın yüce bir varlık olduğuna inanmak demektir. Yani.
Haza huda vellezine keferu bi ayati rabbihim lehum evet. Allahu lezi sakhara lekumul bahra. Şimdi bundan sonra bir kelime daha geliyor. Şimdi denizleri bize amade kılındı. Ne demek bu? Yani deniz bizim için yaşanılabilir bir yer olmuştur. Bu yani normalde hani kaostan kozmosa dönüşmüştür. Yani denizlerin amade kılınması bu demek. Denizler böyle amade kılınınca gemiler denizlerin üzerinde yüzebilir hale gelmiştir. Yani uyumlu kılınmıştır. Yani denizler insan için uyumlu hale getirilmiştir. Dolayısıyla birinci nokta bu. Şimdi ikinci noktaya gelelim. Litecriyel fulke fihi bi emrihi. Şimdi burası da çok enteresan. Neden çok enteresan? Çünkü bakınız fihi bi emrihi. Şimdi gemiler bu denizde Allah'ın emriyle yüzerler. Allah'ın emriyle hareket ederler. Yani yüzerler. Yani gemi orada yürür yani falan. Şimdi normalde şöyle olması lazım. Bu ayet-i kerime yani yapı olarak hani neye benziyor yani bunu anlamamız lazım. Şimdi deniz amade kılındığına göre, yani insanlara amade kılındığına göre esas itibariyle gemilerin orada yüzebilmesi lazım. Fakat amade kılınmış olması süreklilik ve sistemli olma, sistematik olma anlamına gelmiyor. Denizlerin amade kılınması Allah'ın her an emrinin sirayet etmesi, emrinin geçerli olması üzerine kurulu oluyor ve böylece gemiler ancak onun emriyle yürüyebilmiş oluyor. Ancak onun emriyle hareket edebilmiş oluyor. Peki bu neye benziyor? Bu aslında Hazreti İsa'nın ona üfledi ve feyenfuhu fihi feyatü tayran biiznillah. Şimdi ona üfledi, yani kuşlara, kuş suretlerine üfledi ve kuşlar Allah'ın izniyle uçtular. Şimdi bakınız, üfledi aslında uçması lazım ama uçmuyor. Ne oluyor? Allah'ın emriyle uçuyor. Şimdi bütün aslında hikaye burada geçerli. Yani nasıl oluyor bu? Yani normalde Hazreti İsa üfleyince kuşun canlanması lazım. Feyekul tayran biiznillah. Yani, yani böyle uçan bir kuş haline gelmesi lazım değil mi? Yani o bir takım e, topraktan yapılan suretlere üfleyince bu böyle olması lazım falan. Halbuki topraktan yapılan suretlere üflediğinde Allah'ın emriyle ya da Allah'ın izniyle kuş haline geliyorlar. Şimdi burada kilit nokta ya da kritik kavram bunun izinle oluşudur ya da emriyle oluşudur. Neden? Çünkü Allah'ın müdahalesinden uzak bir sistematiklik söz konusu değil burada. Dolayısıyla şimdi bunu bu şekilde ele almamız gerekiyor. Yani orada bir müdahale gerçekleşmiş oluyor. Yani o esnada da bir müdahale gerçekleşmiş oluyor. Bu çok önemli. Şimdi bazen böyle hani bizim tasavvuf bazen tabii böyle bilgiye her zaman riayet etmeyebilir. Yani e, bir emrihi şöyle düşünmüştüm yani. Acaba e, yani evet ama başka türlü olmuyor tabii. Yani bazen mesela böyle insanın kamil teorilerinde şöyle bir şey vardır. Yani gemiler yani insanın emriyle veya insanın varlığıyla orada hareket ederler gibi, yani böyle de yorumlanabilir ama burada bu mana çıkmıyor tabii.
Ve litebtevu min fadlihi. Böylece Allah'ın ihsanından, lütuflarından talep edersiniz. Ve leallekum teşkurun, ki belki de şükredersiniz, belki de Allah'a teşekkür edersiniz. Ve litebtevu, talep edersiniz. Evet, istersiniz Allah. Yani böylece gemileriniz işte yürür, başka bir takım lütuflar, ihsanlar elde edersiniz ve böylece Allah'a şükretmiş olursunuz. Çünkü insan genellikle nimet karşılığında şükreder ki zaten şükür bu demektir yani. Evet. Ve sahara lekum ma fis semavati ve ma fil ardı cemi'an minhu. Burada şimdi birincide hususi olarak bir lütuftan söz etti. İkincide ise umumi bir lütuftan söz etti. Umumi lütuf ne? Yani göklerde ve yerde olan her şey aslında size amade kılındı. Yani sadece bir tanesi değil. Ondan sonra inne fî zâlike lâyâtin li kavmi yetefekkerûn. Yani bunda tefekkür eden bir topluluk için büyük mucizeler, büyük ayetler vardır. Şimdi bir şey söyleyeyim de burada kalalım ama daha sonra bu ayet-i kerimeyi belki tekrar yorumlarız. Şimdi aslında mesela denizlere amade kılındı. Yani deniz insana amade kılındı ve denizde insan faydasıyla ilgili bir takım şeyler hareket ediyor vesaire. Gemiler yani ortaya çıkıyor. Bu gökyüzü için de geçerlidir. Çünkü gökyüzü de insana amade kılındığına göre yani insanın nüfuzu oraya işleyecektir. Yani insan oraya gidecektir. İnsan memleketini imar edecektir ya da memleketine ulaşacaktır diye bakmak lazım. Onun için burada gökyüzü ve yer, yani yeryüzünün genişliği nedir? Bunu tam bilmiyoruz ama netice itibariyle Kur'an-ı Kerim amade kılınan yerlere yani muhakkak bir şekilde ulaşacağımızı ya da bize oradan bir hani hayır geleceğini söylemiş oluyor. Evet, böylece Kur'an-ı Kerim'de okumuş olduk. Ee, kısa bir aradan sonra Divan-ı Kebir'den okumaya devam edeceğiz.
Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat.